Çalışmalar yürütüyoruz. Tabii birçok defada ifade ediyorum. Kahramanmaraş'ta özellikle deprem bölgesinde belediye başkanlığı yapmak, yerel yöneticilik yapmak deprem sonrasındaki süreçte gerçekten çok ciddi bir performans istiyor. Bizler de tüm yerel yöneticiler olarak hem genel idarelerimiz, hem Büyükşehir Belediye'miz, hem de Onikişubat Belediyesi olarak kendi ilçemizde bizler kendi sorumluluk alanlarımızda ekiplerimizle birlikte, aynı zamanda bürokrasideki arkadaşlarımızla birlikte gerçekten çok yoğun bir şekilde hep birlikte, hep beraber çalışmalar yürütüyoruz. Ve şehrimizin bir an önce ayağa kalkması, toparlanması, inşa ve ihya sürecinin çok hızlı bir şekilde tamamlanması adına yoğun bir şekilde aslında burada sadece yerel yöneticiler değil, şehrimizin bütün dinamiklerinin, gerek sivil toplum kuruluşlarımızın, basın mensuplarımızın ve şehirdeki her bir bireyin aslında ciddi anlamda bir mücadele verdiğini görüyoruz. Elhamdülillah bugün özellikle geriye doğru baktığımızda deprem sonrası süreç, hemen akabinde karşılaştığımız durumlar, fakat şu anda özellikle şehrimizin genel geldiği duruma baktığımızda çok önemli bir yol kat edildiğini de görüyoruz. Burada da başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bakanlıklarımız, yine şehrimizin özelinde yerel yöneticilerimiz, milletvekillerimiz, Sayın Bakanımız, Büyükşehir Belediye'miz ve tüm yerel yöneticilerimize hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, bizler hepimizin aslında kendine ait sorumlulukları var. Hepimize biçilmiş bazı görevler var ve bizler bu görevleri yapmakla sorumluyuz. Genel idaremiz kendine biçilmiş görevleri yapmakla sorumlu, Büyükşehir Belediye'miz yine aynı şekilde kendine biçilmiş görevleri yapmakla sorumlu. Bizler de ilçe belediyesi olarak kanunen bizlere göre biçilmiş görevleri yapmakla sorumluyuz. Ve deprem sonrası süreçte biz bu şehrin de bir evladı olarak, bu şehirde doğmuş, büyümüş birisi olarak, bu şehrin sorunlarına, şehir hafızasına, kurum hafızalarına sahip birisi olarak ekibimizle birlikte özellikle şehrimizin deprem sonrasındaki süreçte genel olarak ihtiyaçların neler olduğunu masaya yatırılması, problemlerin neler olduğunun masaya yatırılması ve bu problemlerin çok hızlı bir şekilde ivedilikle çözülmesi konusunda da neler yapabileceğimizi ilk göreve başladığımızda masaya yatırmış olduk. Burada vatandaşlarımızla olan iletişimin sağlanması noktasında gerek teşkilatlarımız, gerek burada her mahallede bulunan çok değerli muhtarlarımız ve tabii ki sizler aynı şekilde sahada olan bireyler olarak değerli basın mensuplarımız vasıtasıyla da ki malumunuz daha öncesinde bir sene öncesinde de daha dar çerçeveli sizlerle toplantılar gerçekleştirdik ve vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin, şehrimizin, ilçemizin genel olarak sorunlarının ne olduğunu ve bu sorunların çok hızlı bir şekilde nasıl çözülmesi gerektiğini masaya yatırarak bunlara çok hızlı bir şekilde de çözüm üretme gayretinde olduk.